Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Kafes Hint dizisi yeni bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Kızları Mayura ve Megha'nın nişan törenine hazırlanırken Sanyal ailesinde neşeli ve kutlamalı bir atmosfer hakimdir. Öte yandan Omkar, kötü eylemleri hakkındaki gerçeği gizlemek için Kundan'ı sinsice kaçırır. Kundan, gerçeğini ortaya çıkarmak için Omkar'ın saatinden kaçabilecek mi? Videomuz burada sona erdi. Dizinin tüm gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.